Anlatmamız lazım. Derdimiz olması lazım. Dertlenmemiz lazım. Müslümanız biz. Komşumuzun, kardeşimizin, akrabamızın haliyle dertlenmemiz lazım. Neden benim komşum namaz kılmıyor? Neden kardeşim içki içiyor? Ne oldu da oruç tutmuyor? Ne oldu da yılbaşını kutluyor diye canımızın acıması, uykumuzun kaçması lazım. Var mı böyle bir şey şimdi? Yok. Komşumuzu tanımıyoruz ya. Ben kendim söylüyorum ha. Attım tuttum ya şimdi burada. Ben öyle bir yerde oturuyorum. Dört daire, yedi kat. Vallahi karşı komşumun adını bilmiyorum. Altı aydır orada oturuyorum. Yeni taşındım. Altı ay oldu. Karşı komşumun adını bilmiyorum. Yan komşumu tanımadım. Aşağı komşumu görmedim. Bir köy kadar bir binada oturuyorum ben. Aynı zamanda bir sitenin altı blok. Kaç kişiyiz? Tanımıyoruz birbirimizi. Halimizi görüyor mu? Dertlenmemiz lazımken komşumuzdan haberimiz yok. Allah bunun hesabını sormayacak mı bize? Halle de soracak, size de soracak, hepimize soracak. Komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diyor Resulullah Aleyhisselam. Bak bizim halimize. Bu açlık sadece dünyalık mı? Karın açlığı mı zannediyorsun? Namaz kılmayan aç değil mi ruhu? Oruç tutmayan aç değil mi? İbadet etmeyen ateşe gitmiyor mu? Şurada birinin akrep yürüse, bana ne ya der, der misin? Aman elini bile şöyle vurursun belki, kendini riske atarsın sopala bir şeyle. Ya bir akrep kadar de, dertlenemiyor musun? Akrepten daha tehlikeli değil mi ahiret? Cehennem. Niçin komşunun kapısını çalmıyorsun? Ya hocam söylersem kavga yapar. yüz lira alacağın kalsa cinayet bile işliyorsun ama geri geliyor. Öyle değil mi yüz lira için? Haberlerde görmüyor mu bunu? Ama komşun ateşe gidiyor. Kardeşin ateşe koşturuyor. Sen neredesin? Ben neredeyim? Müslümanın derdi olması lazım. Bir gayesi olması lazım. Bir amacı olması lazım. Rahmetli hocam öyle derdi. Başkalarının dinini tam olarak yaşayamamasından duyulan acı kamil iman alametidir derdi. Hadis-i şerif ne diyor? Yerini bulamam belki, ezberden söyleyeyim manasını. Bir kötülük görürseniz bunu elinizle düzeltin diyor. Öyle değil mi? Yok bunu yapamadın, gücün yetmedi, dilinle düzelt diyor. Elinle ne demek? Elle düzeltmek devletin işi. Ama eşimize, dostumuza yaparız elle. Kardeşimize değil mi? Şşt, gel bakalım, bırak onu, yapma. Onu da yapamıyorsan dilinle yap. Bu hepimizin görevi işte. Hocaların değil sadece. Hepimizin görevi. Onu da yapamıyorsan diyor, kalbinle diyor buğz et. Yani ne kötü iş yapıyorsun ya. Allah'ım onu kurtar. Kötü bir iş yapıyor de. Bu, bu diyor kalple buğz etmek imanın en aşağı derecesidir diyor.
Yani sen bir kimsenin günahına, haram işlemesine, ibadet etmemesine, kötülük yapmasına buğz etmiyorsan, rahatsız olmuyorsan imanın en aşağı derecesinden daha aşağı düştün demektir. Onu da söylemeye dilim vermiyor ne olduğunu. En aşağının bir altı. Var mı böyle bir rahatsızlığımız? Dürüst olun ya. Dürüst olalım yani. Kendimi de bak söyledim ben. Karşı komşumla iki kere konuştuk biz daha. Bir balkonu yıkarken su benim oraya taşmış, özür diledi. Bir de suları renkli akıyormuş, sende de öyle mi? Başka diyalogumuz yok bizim daha. <clears throat> Bu kadar. Sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz tabii biz de. Allah bizi affetsin. Efendimiz buyuruyor ki Cebrail bana komşu haklarını öyle anlattı, öyle anlattı, öyle anlattı ki az daha komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Yakın komşu uzak akrabandan daha hak sahibidir sende. Yakın komşun nerelisin? Bileciklisin. Şimdi senin dükkanının, duruyor değil mi dükkanın? Yanındaki komşun, evinin komşusu Bilecik'teki amcansa birinci derece. Dayınsa daha yakının senin. Yan komşun Karslı. Bilecik nere, Kars nere? Daha hak sahibi sende. Kimmiş yakın komşu? Hemen yan zannettik değil mi? İhya Ulumiddin'i açın, anlatıyor orada. kırk ev ön, kırk ev arka, kırk ev sağ, kırk ev de sol. Yakın komşu sınırı bu. Ya eyvah ya, eyvah. Eyvah. Biz karşı komşuyu bilmiyoruz derken bir de kırk ev sayacağız öne.